Eline aldığın bu kitap seni sana buldurmak için benim armağanım olsun. Bu kitaptaki robot sensin. Bu benim, senin ve herkesin hikayesi. Zira bizler de ten kafesinde bilinçli olduğunu sanıp kendini bilmeden yaşayan insanlar değil miyiz? Kendimizi bilsek zaten dünyada ne savaş ne de kavga olur. Avatar filmindeki gibi kendini hikayenin merkezindeki karakterin yerine koy ve üç boyutlu bu modern Pinokyo hikayesinde bana katıl. Semboller ve metaforlar ile dolu olan bu kitapta yazılı olan ve olmayan anlamları ara. Çünkü bu kitap ezoterik ve mistik kadim sembollerle dolu. Ara, bulacaksın. Bu kitap bildiklerini sorgulaman, tabularını yıkman, konfor alanından çıkman için yazıldı. Çünkü Sokrates'in dediği gibi sorgulanmadan yaşanmış bir hayat yaşanmamış demektir. Kitabın ilk kısmı akıl, ikinci kısmı ise kalp üstünedir. Çünkü akıldan kalbe geçmeden hakikati bulamayız. Kalbinin önderliğindeki bir akıl dengeli, ölçülü ve ahenk içinde bir yaşam bilgeliğin anahtarıdır.